Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sona kalan kazanır ilk serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu sefer de son kalkan kazanır çekiyoruz.
Son kalkan.
Son kalkan kazanır çekeceğiz. Tabi şimdi başlamamızı istediğimiz kadar kalkabiliriz. Çünkü niye başlamamış? Emircan'ı bekliyoruz efendim.
Burhan. Bir yarışmacımız eksik. O kim?
Emircan. Arkadaşlar adı Emercan ama biz Emircan diyoruz, bilmiyorum niye.
Emircan. Laf üstü geliyor işte.
Evet, bu tarzda videoların devam gelmesini istiyorsanız like atabilir ve yorumlar açıkça yazabilirsiniz. Bu arada aboneler sürekli bakıyorum düşüyor arkadaşlar. Lütfen aboneleri biraz arttıralım
Ayıptır ayıp.
Like atın.
ki biz de seviyemiz artsın ki yeni videolarla gelelim.
Arkadaşlar. Ben yönetmenim.
Ve ben de dış ses.
Her kısa filmin yönetmeni benim.
Sakal uzadı. Evet arkadaşlar, işte şimdi Emircan'ı bekleyip hemen sizin için başlıyoruz.
Haha. Ben dış sesim ve like atın.
Bay bay.
Aboneler azalıyor. Abone yükselsin.
Yeter yeter.
Evet arkadaşlar, Emircan da görmüş olduğunuz gibi geldi. Emircan de merhaba.
Geldim geldim.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet arkadaşlar, dış sesimiz kim?
Geldim.
Emir.
Emir.
Dış ses.
Efendim.
Dış ses adını verir mi lan? Niye adını veriyorsun?
Neden vermez?
Arkadaşlar tabii ki de ne diyordum?
Ne diyordun?
Son oturan kazanırdaki gibi son kalkan kazanırda da challenge'larımız olacak tabii ki de.
Evet. Emir çıktı, ben
Güzel bir challenge'lar.
Challenge.
geldim.
Emir diğer videoda vardı. Şimdi Ömer'i aldık. Ne yapalım? Her gün farklı farklı.
Keltoş Ömer.
Beton kafa.
Bakın kafa.
Aslında keltoş diyor ama saçı var.
<laughs> Güçü de izlemediyseniz arkadaşlar yukarıda kartlardan görebilirsiniz.
Arkadaşlar burama geliyor saçım.
Ne diyordum? Abone de olmayı unutmayın. Like atın videoya. Çok like gelirse tabii ki de bu sona kalan serimizin devamları gelecek. Arkadaşlar bak. Yani affedersiniz, yani böyle yani kalksanız işte eğleniyorsunuz. Başka cümle kurmak istemiyorum.
Yani diyor ki
Ne kalkma.
Hayır. Hayır. Hayır.
iki tane alttaki yanağımızı kaldırsak.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Başka?
Tam öyle işte.
Ceza.
Şimdi bekliyoruz. Ne yapalım Emircan?
Sohbet zamanı.
Efendim?
Sohbet zamanı.
Sohbet mi?
Arkadaşlar her yerden millet geçiyor şu anda, utanıyorum.
Aa, ablam da geldi.
Benim ablam.
Sağa bakın, sağa bakın.
Ablam gelmiş, evet.
Sağa bakın, sağa yani sola.
Beni tanımasın.
Çok ayıp.
O. Ne yapıyorsun bro?
Diğer tarafa bakın, utanıyorsunuz çünkü.
Evet arkadaşlar.
Evet, ablam beni görmedi. Ne yapıyorduk?
Telefona gidiyor.
Telefon iPhone 11 Pro.
Reze.
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Arkadaşlar kısa film gelecek yakında.
Evet, kısa film gelecek. Muhteşem bir kısa film.
İçinde de ben varım.
İntikam.
İntikam.
Ben niye adı söyledim? Burayı sansürleyin ya da sansürlemeyin boş. Kısa filmimiz de güzel olacak. Bekleyin.
Güzel mi olacak?
Güzel olan.
Yani ben bir Diyarbakır şivesi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere biz
Evet tamam, şimdi challenge'a geçelim.
ne çabuk, neyse çabuk daha iyi olur.
Evet.
İlk challenge'ımızı söyleyeyim.
Söylüyorum.
Pardon arkadaşlar. Challenge değil, soruymuş.
Soru olsa o zaman ödül oluyor değil mi? Challenge olsa eğlenmeli.
Aynen.
Soru ne?
Şin abi sus bir dakika, video çekiyoruz.
<laughs> Nereye gel?
Video çekiyoruz.
Kalkamıyoruz.
Kalkamıyoruz. Yani bizim apartman görevlisi.
Şey yönetici, evet apartman görevlisiyim. Şey, evet soruyu alın.
Soruyu söyleyeyim mi?
Söyle.
Ödül ne? Ödül ne?
Söylüyorum.
Ödül ne?
Söyle. Ne?
Ödül ne?
Ödül sorudan sonra.
Ödüldü. Ondan sonra.
Söyle soru sor.
Söylüyorum.
Söyle.
Cevabı en yakın tahmin.
Söylüyorum.
Söyle.
Söyle.
Hadi. Bu ne ya?
Dünyanın en kısa adamı kaç santimdir?
Dünyanın en kısa adamı kaç santim? Lan adamı görmüştüm ama hiç bakmadım.
2. Emircan'dan cevap bekliyorum.
Ya Sultan Köse'nin burasına geliyor. Bir.
Emircan, ilk önce kim söylüyor?
Emircan.
58.
58.
Çüş.
Burhan.
Ay dur ya.
Haydi.
Ömer'e sor sonra bana.
Yok yok.
Evet.
Ömer.
Vallahi.
Hadi. Bu kadar insan seni bekliyor.
40.
40.
Ha, bekle. Bekle bekle. 40. Haydi bekliyoruz ya.
Hadi. 48, 58.
48.
Burhan.
Dur. Arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. 48, 58. Ay.
Haydi Burhan.
Haydi Burhan.
50 diyor. Yok. 51, 51. Hayır, 51, evet 51.
51 mi?
Evet kim hadi. İnşallah güzel öldürdü. Hadi.
Diyorum.
Lütfen.
Diyorum.
Hadi.
54 ve Burhan daha yakın.
Evet.
Yo Burhan baktı bak. Bakmış bakmış.
Allah çarpsın baktıysam.
Burhan baktın mı doğru söyle.
Yemin ederim. Yeni soruyu soruyorsun nasıl?
Burhan'a inanıyoruz.
Arkadaşlar bir
Allah çarpsın.
Zaten
şey diyeceğim.
Yemin ederim baktıysam.
soruyu onlar bilmiyordu.
Ödül neydi Allah aşkına, ödül neydi?
Öyle mi? Coca-Cola.
Aferin reklamı da ya.
Arkasını çevirdim.
Falan. Kural.
Tutabilir misin?
Fırlat ya.
Hiç kimseye vermiyorsun.
Arkadaşlar ne zaman eliniyor musun?
Eleniyorsun. Nereden bildin ya?
Tamam.
Tutar mısın?
Dur at.
Atmıyorum.
Al
Attım attım.
at.
Buna derden baktım baktım.
Hayır bu ne? Hayır.
Bir şey yok.
Beddua okumayalım.
Ben kola reklamı gelmiş.
Arkadaşlar şimdi dersiniz niye bağırıyorsun? Dış sesler öyle yapmalı.
Ses gelmiyor. Yemin ederim baktıysam ne? Emir emin misin? 54 cevap değil mi?
Benim de aklımda
54 diyor.
Kolamı içmiyorum.
Değdirmişler be.
Evet. Arkadaşlar kolamı kazandım. 54'müş cevap. Bir farkla Emircan yenildin.
Yenildi.
Ama buz gibi de değil. Biraz sıcak yani.
This is the future.
Emir. Şimdi yine mi bekliyoruz?
Efendim. Bekliyorsunuz. Beklemeyin. Sohbet edin. İnsanların canı sıkılıyor ya.
Ben kolamı içiyorum, siz de nazar değdirmişler.
54 vardı.
48 söyledi.
Evolution.
Kardeşim niye 54 demedin ha? Sohbet edin hadi.
Biraz gel.
Vay. Hadi Ömer kaldır.
This is the future.
Kalk. Ha?
Burhan kolanın tadı nasıl?
Yani sıcak biraz.
Arkada ben daha soğuğunu içiyorum.
Boğuluyordu. Ömer. Ömer abin gelmiş. Seni çağırdı binada. Gitsene. Ya. Emircan.
Abilerim evden çıktı.
Düğüne gidecek. Düğünden önce video geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Allah aşkına.
Bana. Toz geliyor bana ya.
Gözüme toz kaçtı. Bana da geldi.
Ya kameramanlara söyle arkadaki şeyi kapatsınlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne?
O perdeyi çeksinler.
Abi çekmesinler. Emircan sizin için düğünden önce yine video hemen geliyor.
Perde evde kaldı.
Birazdan da gidecek. Video bittikten sonra tabii.
Evet arkadaşlar, yakında buranın nişanı var.
Birazdan gideceğim.
Oy bismillah.
Diğer videoda Burhan kazanmıştı.
Hadi halay benim nişanım.
Ben kaybetmiştim.
Abim damat oluyor.
Geliyor.
Dalelo, dalelo, dalelo.
Ay ben. Ya kolamın yarısı döküldü gitti ya.
Abim damat oluyor.
Kola içerken hiç kimse karışmıyor. Yılan bile. Yılan.
Ay o su içerken Emir.
Aynen ya.
Aa. Ben
Emir ikinci challenge gelmedi mi hala?
İkinci challenge. Ya birazcık daha konuşun ya.
Haydi konuş konuş.
Boş konuşma lan.
Bu Ömer de bak orada hareketler yapıyor ya.
Arkadaşlar video güzel mi gidiyor? Güzel gidiyorsa beğenin.
Ben
Bir de yorum yazın.
Mouse'la aşağıya gidin.
Yorumlar artıyor ama aboneler artmıyor. 200 abone ne zaman olacak?
Arkadaşlar.
Kola bitti.
uykum geldi ya.
Uykum geldi.
Emir al şunu değil çöpe at.
Fırlatır mısın?
Değil. Ömer içmeyesin, elenirsin.
Doğaya atmıyoruz. Arkadaşlar doğaya atmıyoruz, çöpe atıyoruz.
Evet. <laughs> Emir Allah aşkına challenge.
Challenge mı?
Evet.
Söylüyorum.
Mi? Yani eğleniyoruz o zaman.
Evet. Evet, challenge ve eğleniyorsunuz.
Söyle, söyle ne?
Ay.
Ya ben birazcık ev görmek istiyorum, ev.
Ev mi?
Kağıda ev çiziyorsunuz ve o kim güzel çizerse
Ben.
nereden biliyorsun?
İkinci ben.
Ben.
Şimdi getiriyorum.
Ömer. Dik duralım biraz. Kambur olmayalım. Getir.
Canım ağrıyor.
Kalemleri de getir. Bak.
Emircan.
Biz neyin üstüne çizeceğiz ama?
Artık onu da siz bilirsiniz, ben bilmem.
Şş, ben sana söylerim.
Ver. Ver, ver.
Ver ver ver.
Kaç dakika içinde süre ver. Bir dakika olur mu?
Süre
Git oradan bak.
Buran böyle.
1 dakika 20 saniye olsun.
Yo bir dakika.
Buran.
Tamam, 1 dakika olsun.
Tamam.
Böyle. Böyle.
Yo ben bunu böyle çizdim. Emir, şey var mı kartonun üstünden katma?
Evet ama kartondan çıkmayın.
Olmasın. Hayır olmasın. Olmasın böyle böyle.
Hayır.
İşte öyle yaparsanız elenebiliyorsunuz.
Bilmiyordun. Yapabilirsin.
Aynen. <laughs> Tamam.
Yapamıyorsun. Gel.
Hadi bir daha yapamıyorsun, gel.
Karton üstündeyim.
Kaldır.
Kartonun üstündeyim.
Olmuyor dedi.
Olmuyor.
Ha. Evet söyle. Hadi hesapla, bir dakika başladı, başlayacağım.
Evet yok.
Hesaplıyorum. Başla.
Başladım valla. Bakma, kopya çekmek yok mu? Emir villa mı istiyorsun?
Aynen.
Oo. <laughs>
Hızlı yapın. Dakikanız çok az.
Haydi.
Olmuyor.
Bitiremeyince de bir şey yok artık.
Göbek geliyor.
Eleniyorsun evet.
Eğleniyorsunuz ha, haberiniz var mı? Bakıyorum da Emircan ile Burhan iyi yapıyor. Ömer hala yapamıyor ya.
Ömer çizdi.
Kim kazanacak ve kim elenecek? Lütfen pis şeyler söylemeyelim.
Autonomy is an illusion.
Ömer çiz abi, bak elenirsin.
Ömer çizer misin?
Çizmeye çalış.
Ömer eleniyorsun, haberin var mı? Dakika az.
Kaç saniye?
2 saniye kaldı.
Ne?
<laughs>
Al kartlarımızı, al seni lanet olası herif.
Verin.
Al şunu.
Kameraya da göstereyim.
Kamera göster. Emir tabi bilmiyor kim hangisini çizdi.
Bu kiminki bilmiyorum. <laughs> Bunu kim çizmiş lan böyle?
Emir, Emir.
Ay.
Efendim?
Bir şans ver.
Bir şans mı arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Şanslar değerlenme.
Yok be.
Bir şans.
Yok be.
Video bittiğinde cebine para koyacağım.
Canlı sorularda var ama yok.
Video bitsin.
Ömer.
Hayır.
5 lira.
Adalet.
Sen kameramana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Bu çoğu eve benzemiş zaten.
Zaten elendin, hadi çiz.
Bu çoğu eve benzemiş.
Sami çıkarttır ama.
Bu da ev işte ya.
Arkadaşlar biz İstanbulluyuz.
Ev daha yapamamışlar. Bunu seçiyorum. Bu en güzeli artık.
İki tane seçiyorsun.
2 tane mi?
Gözüküyor ama.
Hani ben görmüyorum valla.
Arkadaşlar diğeri de bu, birazcık çatısı falan benzemiş.
Şimdi bize göster.
Bu ev mi bilmiyorum.
Bize göster. <laughs> Bize göster hangimiz kazandı. İlk seçtiğini göster.
Döndüreden.
Oo, bu benim.
Oo! O da benim.
Ömer'cim. Hadi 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 kış kış hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Ömer bir dakika. Bu ev değil.
Emircan ile Bures, kaybeden Ömer.
Cami.
Arkadaşlar bunu eve
Haydi be.
Hadi.
benzetmiş.
Evet.
Hadi arkaya. Hadi seni lobiye alalım.
Eve benzetmişsin.
Hadi.
Haydi.
Hayır öyle bir.
Haydi.
Ömer. Hayır bak. Gidiyordum ya.
Ömer kalemleri alalım.
Arkadaşlar ben Emircan kaldık.
Kalbim gup gup atıyor ya. Evet arkadaşlar ben elendim.
Şimdi yine
Bir dakika söz.
Konuş.
<laughs> Arkadaşlar Ömer ile hayır, benle Emircan kazandık, Ömer elendi. Şimdi yine bekleyeceğiz Emircan. Ne yapalım? Şarkı mı söyleyelim?
Şarkı. Telif yiyoruz ya.
Uzanıyor. Şarkı. Emir şarkı söyle hadi yine radyo.
Delilo delilo bir tane.
Merve Bela. <laughs>
Mermer bela bela.
Nerede? <laughs> Merve Bella.
Arkadaşlar.
Neydi?
Bindi.
Tamam, çok konuştunuz. Soruyu soruyorum.
Arkadaşlar tabii ki de Ömer şaka yapıyor. Güzel bir şarkı. Merve Bella Bella.
Ama kimse beğenmiyor.
Sanki Bella Bella. Yani millet
Tamam, şimdi susun. Soruyu soruyorum.
sor. Ödül ne?
Ben soruyorum. Ben soruyorum.
Diyeyim mi? Döner.
Oo güzel. Ay.
Dünya Ronaldo
Dünya.
Bir sus, bir sus Ömer.
Susar mısın Ömer?
toplam bu sezon konuşmuyor sizden.
Susar mısın Ömer?
Konuşmuyorum.
Arkadaşlar izin vermiyor konuşayım.
Delirtmeyin adamı. Hadi tamam devam.
Kimsin lan?
Size söylüyorum soruyu. Ronaldo.
Bu sezon boyunca.
Nereden biliyorsun?
Evet az önce Ömer dedi.
Ömer ya. Ronaldo bu sezon boyunca kaç gol atmıştır?
Bu sezon boyunca kaç gol attı?
Emircan kaç? Vallahi.
Emircan kaç diyorsun?
750 diyorum.
Burhan sen?
Ay ya ben içime ruh.
Emcan aferin.
Bak 750 mi?
Allah'ım çok.
Evet.
Ay.
Elimi kes.
748. 7 yok. 745. Yok yok. 747 ulan 747.
Buran.
Dur kaç?
Söylüyorum.
Allah aşkına.
Cevabı 604.
Ne?
Tarani tarani nani nun.
604. Sana dönerini getireyim.
Tarani tan tara ay.
Evet dönerin.
Tarani tan.
Tamam.
Emir yanlış cevap verdin. 742.
Google'dan da baktık 604'tü.
700 kaçtı cevap?
604.
604.
Evet.
Ben kaç dedim? 747, sen kaç dedin? 750.
750.
O zaman.
Emircan deseydim bir 700 belki kazanırdın.
Ay 3 farkla.
742 diyor.
742 ne? Ne?
Ronaldo 740.
604 bakmış. Sus. Yanlış bir.
O geçen sezondu.
Evet arkadaşlar Ömer demişti 742, tekrardan baktılar 604 çıktı, hatta bize de gösterdiler. Ve dönerin sahibi de yine ben oldum, Emircan. Acıktın.
Acımadım.
Git evine yemek ye. Git.
Acımam diyorum ya.
Oh oh. Ama şimdi arkadaşların canı çekecek. Bak arkadaşlar. Bak yemin ediyorum ben yiyeceğim ama burada durdursun, görmeyin yedim, tamam. Lütfen. Yani canınızın çekmesini istemiyorum. Burada durdursun. Biz tabii ki de hiç yerimizden de kalkmayacağız. Sadece ben tek yiyeceğim, buna inanabilirsiniz. O yüzden lan kolaydı lan. Lütfen durdurabilir çünkü ben arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hala ağzımda biraz var.
Of ya, azıcık ölüyor.
<laughs> Anne acıklamıştı. Arkadaşlar biraz daha bekleyeceğiz, sonra son challenge'ımız gelecek. Lan hep bir kola yerine vuruyorum.
Ay bana ne ya?
<laughs>
Ben kaçıyorum.
Hadi git.
Bebekler.
Bebekler.
Aa, yönetmeni vuruyor. Aa!
Lan çimen hiç acıtmıyor. Ay. Birimiz elenecek sonra challenge'dan sonra da Emircan bari bir oyun oynayalım, ne yapalım?
Sohbet zamanı.
Evet, taş kağıt makas.
Hadi.
Ne yapıyorsun sen? Kalemin niye açıyorsun?
Aa, kolum.
Oo yalan yalan yalan.
Emcan tut.
Emircan ne yapalım? Bir oyun oynayalım, çok bekledik lan.
Oy.
O kaldı.
<laughs> Kafanın üstünden sıyırdı ya.
Bu ne? Kafamın üstünden sıyırdı. Evet, buranın taklidini yapmak için
Hala bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Efendim Emirciğim.
Şarkı söylemek istiyorum.
Evet, sen benim arkadaşımsın.
sizi sopayla dövmeye geliyorum.
Hadi oynayalım.
Dur dur bunu.
Hadi oynayalım.
Oynamayalım, şarkı söyleyelim.
Lan.
Söyleyeyim.
Merve Bella Bella.
Sanki bella bella. Telif yiyeceğiz.
Arkadaşlar o şarkı da güzelmiş ha.
Evet. Ne var başka? Bakışları nimet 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 nimet.
Sen söyleme.
Canım
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Kalbim yaralı.
Yalanım beni bir kararma geçer içine yana yana. Kararır.
Buranın da gününde böyle yapacağız.
Beni şimdiden verdi bile. Emir hadi challenge, bak kaç saat bekliyorum. Arkadaşlar durduruyorlar ha bak.
Birazcık daha bekleyin ya.
Çok durduruyorlar ama biz yine de kalkmıyoruz kaç saat.
Tamam lan, söylüyorum.
Yine kola yerine.
Şimdi ne biliyorsunuz?
Evet sen elenmeli değil mi?
Ne?
Söyleyeyim.
Söyle.
2 tane Fanta'mız var.
Evet.
Kim daha çabuk bitirirse kazanıyor.
Kazan. Diğeri eleniyor. Sonra büyük ödülün sahibi.
Aynen. Burhan al.
Dur. Açıyor mu? Yok açma.
Aç aç.
Hoppa, poşeti kaldırla.
Bir şey. Birkaç damla kalsa da onu da saymıyoruz değil mi? Çünkü gelmiyor.
Tam bitiriyor. Onlar da evet.
Tamam açmıyoruz.
Açmıyor.
Açmıyorsunuz. Dediğimde açıyorsunuz.
Tamam elim böyle. Emir elini böyle.
3 2 1 Başla.
Bir başla.
Ay açılmıyor.
Ben kazanacağım Buran. Emcanki bitti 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 bitti.
Emircan'ınki bitti.
Emcanki.
Bekle.
Aynı anda sanki bitti.
Arkadaş Burhan yok, gördüm.
Kamera kayıtlarına bakalım.
Tamam kamera kayıtlarına bak. Dur dur.
Dur dur.
Bakıyorum.
Dur dur.
Emcanki bitti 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 bitti.
Emircan'ınki bitti.
Emcanki.
Evet arkadaşlar, kamera kayıtlarına baktık. Yani çok üzüldüm. Saliseyle, bir iki saliseyle kaybetmişim.
Kazananı ne veriyoruz biliyor musunuz?
Söyle, güzel bir şey olmasın.
Çok güzel. Tablet.
Tablet.
Sevinmiş gibi değil de aslında valla.
Yanında şarj vermiyoruz. Yok yani para yok alacağız.
Arkadaş hiç sevinmiş gibi de değil Emircan. Zaten var da onunki ben yani olsaydı iyi olurdu, tableti alabilir.
Aynen. Bir de ne yapıyoruz? Burhan'ın tabletini ona veriyoruz.
Ne?
Şaka şaka. <laughs>
Döverdim ha seni.
Buranınki iPad, onu veremeyiz.
Ömer, reklam yapma istiyorsan.
Ne beraber aldık.
Şimdi tableti alabiliriz.
Alabiliriz.
Videodan sonra döner yiyelim.
Kalktık ayağa.
Emircan.
Emir tableti gitti getirdi.
Efendim?
Ay görüyorum şu anda, görüyorum.
Tablet arkamda biliyor musun?
Arkanda mı bakayım?
Bak işte tabletin.
O
Aç bir gösterelim.
küçük biraz ama yine de güzel.
Arkadaşlar gerçekten veriyoruz. Yemin ederim veriyoruz.
Bakalım güzel mi?
Ben geldim.
Al sana tablet.
Düşecek ya.
Al sana tablet.
Açar mısın?
Bakalım.
<laughs> Şarj yok, şarj olmadan vermişler. Bozuk değil mi? Değil mi bu?
Bakayım yok.
Yok yok.
Markası ne bakayım hani? Oo, iPad. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsan like atabilir ve yorumlara bir şey yazabilirsiniz.
He tamam, bir like bir abone.
Yanında çıkan videolara tıklayarak oralara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.